Efendim T R T Radyo bir'de Hayatın Sesini dinliyorsunuz ve stüdyomuzda konuklarımızla birlikteyiz. Hem bir hoca hem de bir öğrenci konuğumuz var. Hacettepe Üniversitesi Bilgi Belge Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Bülent Yılmaz iki haftalık bir aradan sonra yine stüdyomuzda Hayatın Sesi'nde hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ve genç bir öğrenci konuğumuz Hasan Sabri Melih Can Erol. Çok isim saydım ama bir kişinin ismi bunlar tabii ki. Nesibe Aydın Okulları on ikinci sınıf öğrencisi ve aynı zamanda Y G S birincisi. Hoş geldin Melihcan.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi e, Melihcan'ın başarısını konuşacağız ama e, özellikle Sayın Yılmaz söz konusu tabii bu çocuklar sınavlara giriyorlar ve sizin önünüze geliyorlar.
Evet, evet.
E, seçtikleri bölüm sizin bölümünüzde, işte sizin bölümünüzde tanışıyorsunuz. Diğer bölümleri seçenler oralara kimi isteyerek geliyor, kimi işte tesadüflerle okuyor filan. Ama nasıl bu özellikle işte geçtiğimiz haftalarda Y G S sınavlarının e, yapılan ayağıyla beraber bir taraftan heyecan, bir taraftan beklenti başladı. Nasıl görüyorsunuz? Ortalamalar nasıl?
Ee, aslında bu her yıl ÖSYM tarafından yayınlanıyor. Yani hem L Y S hem de Y G S sınavında Y G S'deki ortalama yapılan sorular, biliyorsunuz iki milyon iki yüz bine yakın öğrenci girdi bu sene.
Evet.
Benim ÖSYM'den aldığım rakamlara göre iki bin on altı Y G S'de kırkar sorudan dört test uygulanıyor. Türkçe, Sosyal Bilimler, Temel Matematik ve Fen Bilimleri adıyla dört test var. kırkar soru, toplam yüz altmış soru. E, Türkçe'de ortalama on dokuz nokta üç, yani e, soruların yarısı yapılabilmiş Türkçe'de ve biz okula başladığımız andan itibaren sınava girene kadar on iki yıl Türkçe öğreniyoruz. Anaokulu falan da sayarsak biraz daha fazla ve ancak soruların yüzde ellisini yapabiliyoruz. Sosyal bilimlerde on virgül dört, yani on soru. kırk soruda on soru, yüzde yirmi beşini yapabiliyoruz.
Evet.
Matematikte yedi nokta dokuz, yani sekiz soru, kırk soruda sekiz soru ortalaması Türkiye'nin ve fen bilimlerinde beş nokta yedi. Bunlar aslında e, bakın şeyde geçen yılki L Y S'de, yani ikinci sınavda, yerleştirme sınavında daha da düşük. Bakın yine matematik on nokta yirmi, geometri dört, e, fizik yedi, e, efendim işte e, burada biyoloji on ama e, örneğin coğrafya sekiz.
Hı.
Yani çok düşük. Gerçekten çok düşük.
Karnemiz kötü.
Türkiye'de eğer eğitim sistemini konuşacaksak ya da e, Türkiye'de hani önemli konuları konuşacaksak bence e, bu eğitimin e, niteliğini konuşmak gerekir. Tabii ki hani eğitimin niteliğini gösteren şey sınav başarısı değildir. Sadece sınav başarısı değildir. Sınav aslında iyi bir şey değildir.
Ama bir gösterge sonuçta.
Keşke sınav olmasa ama bir göstergedir ve hayatın bir gerçeğidir.
Evet.
Ve şu an Türkiye'de eğitim sistemi gerçekten E, Türkçe'de on dokuz ortalama, hele hele fen bilimlerinde dört nokta altı, kırk soruda dört nokta altı yani beş soru yapıyoruz.
Evet.
Bu gerçekten üzerinde ciddi biçimde düşünülmesi gereken bir şey.
Evet.
Çok küçük birkaç şeye değineyim.
Aslında bu rakam, bu rakam özellikle şunu da gösteriyor. Bizim orta gelir tuzağına saplanıp kalmamızın en önemli sebeplerinden biri de yüksek teknolojili ürünleri ihraç edemememiz.
Evet, evet.
İşte niye yüksek teknolojili ürünleri ihraç edemiyoruz ortaya çıkıyor. Niye üretemiyoruz?
Evet.
Bunlar gösteriyor.
Zaten ülkelerin gelişmesi bilim ve teknolojiyle olur.
Evet.
Yani bunu kabul etmek zorundayız. Burada e, tabii ki sosyal bilimler de bir bilim alanı olarak çok önemlidir. Fen bilimleri çok önemlidir. Matematik her ikisini besleyen bir şeydir ama Türkçe hepsini besleyen bir şeydir. Yani ana dil, dil daha doğrusu e, hepsine e, yarayan bir şeydir. Biraz sonra konuşacağız. Türkiye'de insanlar altı saat televizyon izliyor, üç saat internete giriyor, kitap okumaya sadece bir dakika ayırıyor. Tabii bu Türkiye ortalaması, nüfusun bakın bir dakika kitap okuyor. Ee, işte bu örneğin İngiltere'de, Fransa'da yüzde yirmi beşlerde, Japonya'da yüzde on beşlerde, Amerika'da yüzde on ikilerde e, okuma oranları. Türkiye'de yüzde sekizlere kadar çıkaran var ama binde bir bulan araştırmalar da var.
Evet.
altı yüz bin tane kahvehanemiz var. yirmi bin internet kafemiz var. Sadece bin yüz otuz kütüphanemiz var. Yani yüz otuz kişiye bir kahvehane düşerken yetmiş bin kişiye bir kütüphane düşüyor. Dolayısıyla e, yani bunun nedenlerini tabii tartışırız ama eğer bugün sınav başarısını konuşuyorsak ve Türkiye'deki en önemli sınav ve en düzgün yapılan sınav gerçekten L Y S ve Y G S ise buradaki başarı ortalaması genel anlamda çok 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 düşük.
Evet. Şimdi o zaman bu başarının yüksek olduğu bir e, konuğumuz var stüdyomuzda, onunla konuşalım. Ortalamanın dışında bir konuğumuz, Y G S birincisi sevgili Melih Can, bir kez daha merhaba. Sen özellikle aslında önce bize kendini tanıt ve sonrasında da başarıyı <laughs> nasıl yakaladın onu konuşalım. Seni merakla bekleyen e, kulaklar olduğundan eminim ben.
Ben Hasan Sabri Melih Can Erol. Nesibe Aydın Eğitim Kurumlarında şu an öğrenimimi devam ettiriyorum. Bu sene bir sınava, yani uzun bir süreçtir zaten bu sınava odaklanmış durumdaydık ve
Uzun dediğin ne kadar mesela geçmişi?
yani aslında bunun geçmişini ta <laughs> anaokuluna kadar uzatmak gayet mümkün yani.
Yani öyle son bir iki senede olacak şey değil bu, değil mi?
Son bir iki senede en büyük taşları koyduğumuzu söyleyebilirim ama olayın temeli yani bu on ikinci sınıf olma psikolojisinin kendisi çok daha öncesinden hazırlanıyor. Eğer öncesi sağlam olmazsa on ikinci sınıfında sağlam olma durumu söz konusu değil.
Hmm. Evet, temel sağlam olacak ki onun üzerine doğru bir şeyler inşa edelim. Peki aslında şimdi az önce hocam söyledi bölüm bölüm kırkar sorudan ne kadarlık bir ortalama çıktığını.
Senin başarı oranın nedir? Mesela fen, matematik, Türkçe, sosyal bakacak olduğumuzda ne çıkıyor karşımıza?
Benim matematik ve fen testlerim tamdı.
Kırkta kırk.
kırkta kırk, evet.
Evet.
Türkçe testinde ise iki yanlış vardı. Bir tane soruyu doğru yaptığımı <laughs> zannediyordum.
Evet.
Sosyalde de üç tane yanlışım vardı.
Nasıl başladın peki sınava sen? Hangi bölümlerden başladın?
Her zamanki gibi, yani her sınav, her denemede yaptığım gibi önce matematik testinden başladım. Sonra fene geçtim. Ardından Türkçe ve en sonunda sosyali çözdüm. Arta kalan zamanda da turladım bir kez daha.
Kontrol et.
Yani en güçlü olandan en zayıf olduğumuza göre bir sıralama mı yapmalı öğrenciler sence?
Moralini sınav boyunca ne kadar yüksek tutabilecekse ona göre olması lazım. Yani
Nerede başarılıysa oradan başlamalı. Şimdi o zaman aslında şöyle bir bakıyoruz. Sosyal boyutu ya da fen matematik boyutu daha gelişmiş olanlar diye böyle dershanelerde de, dershaneler döneminde de öğrenciler öyle yetiştiriliyordu. Bu öyle bir şey değil o zaman sana baktığımızda. Bütüncül bir başarı görüyoruz. Yani her iki bölümde de çok başarılısın. Bunun nasıl bir sırrı var peki? Çalışma yöntemi midir? Çalışmanın dışında arta kalan zamanları değerlendirme yöntemi midir?
Ee, öncelikle tüm hocalarıma teşekkür etmek istiyorum bu konuda. Son sene beni hiçbir şekilde yalnız bırakmadılar. Bu seneye başlarken, yani on ikinci sınıfa başlarken Türkçe ile alakalı bazı sıkıntılar yaşıyordum. Ee, paragraf hızlı okuma ve hızlı yetişme konusunda. Bu konuda e, okulumuzda birebir etütler veriliyordu sürekli ve bu birebir etütlerin bana çok faydası do, faydası dokunduğunu düşünüyorum ve ayrıca sene içinde pek çok arkadaş soru çözmeye o kadar odaklanıyor ki kitap okumaya cidden vakit ayıramıyorlar. Ama ben günde elli sayfaya kadar okuyordum, yani Ocak ayında, Şubat ayında bu sayı düştü.
Yani kendi belirlediğin kitapları, ders dışı kitaplardan söz ediyoruz.
Kesinlikle okuma kitapları, edebi eserler, on, onları okuyordum ve şey, yani sosyal konu, sosyal test konusunda yapılabilecek en iyi şey de bir genel kültüre sahip olmak.
Okuma kitapı ne güzel. Hı hı.
Yani mesela e, bu sene sosyal testine yazılan bir soru e, Sine-i millete dönmek adlı, yani içinde Sine-i millete dönmek içeren bir soruydu ve bunu hiçbir test kitabında bulmanın imkanı yoktu. Hiçbir soru bankasında bulmanın bir imkanı yoktu. Bunu çözebilmek için biraz belgesel izlemiş olmak gerekiyor. Biraz işte Nutuk vesaire. O dönemi anlatan kitapları okumak gerekiyor ve orada kastedildiğini buradan çözümlemek gerekiyor.
Evet.
Evet.
Mantığını, bilgi birikimini kullanmak gerekiyor. Hocam, Melihcan konuşurken başınızı salladınız.
Evet.
Ders, test çözmekle olmuyor bu. Kitap okumayı unutuyorlar, bırakıyorlar dedi. Ben günde elli sayfa okuyorum dedi. Şimdi herhalde başarının altında bu da var değil mi?
Kesinlikle var. Ben e, bu sene e, geçtiğimiz hafta e, kütüphane haftasıydı. O haftada üç dört tane okulda okuma alışkanlığının e, sınav başarısına etkisi konusunda konferanslar verdim. Onun için hazırladım işte bu sayılar e, vesaire. Orada beş tane ana başlıkta saydım. Yani Sınavda başarılı olmaya ne gibi etkisi olabilir okuma alışkanlığı? Hani genelde okuma alışkanlığı işte boş zamanları değerlendirme, hoş vakit geçirme, e, Türkçesini iyileştirme falan e, düzeyinde algılanıyor. Ben hep şunu söyledim. Yani okuma alışkanlığının etkisi bütün dersler için aynıdır. Yani sadece dil ve Türkçe değildir. Dil ve edebiyat değildir. Matematik, fene de en az Türkçe kadar katkısı olur. Neden? Bir, bir kere daha önceki programlarda da konuştuk. Yani okuma alışkanlığı, okumak zihni geliştiren bir şey. Yani zihnin kapasitesini, becerisini geliştiren bir şey. Yani sizin anlama, algılama, kavrama gücünüzü arttıran bir şey. Eğer anlama, kavrama, algılama gücünüz arttıysa bunu her şeye uyguluyorsunuz. Yani matematiği kavramayı da daha kolay oluyor, feni kavramak da daha kolay oluyor, sosyali kavramak da daha kolay oluyor. Kesinlikle bu kavrayış gücünü arttıran bir şeydir. Çünkü beyin gerçekten doğduğumuzda sıfırdır. Biz akılsız ve duygusuz doğarız. Yani aklı bilgiyle besleriz, büyütürüz, geliştiririz.
Hı.
Kavramamız, anlamamız, algılamamız, çözmemiz, analiz etmemiz hep beynin geliştirilmesiyle ilgilidir. Bu da okumakla olan bir şey.
Evet.
Yani en baştaki etkisi bu. Diğeri, e, Melihcan çok güzel söyledi, dışarıda da konuştuk. E, yani okuma alışkanlığı insanın anlama, kavrama hızını geliştirir.
Hı hı.
Şimdi çok uzun paragraf soruları veriliyor sınavlarda. Hem L G S, Y G S'de hem de ortaokul düzeyinde yapılan, tabii özellikle yapılıyor.
Özellikle yapılıyor bu değil zaten.
Çok güzel paragraflar veriliyor aslında ama öğrenciler o fen matematikte kısa kısa sorulara alıştığı için onlara çok uzun geliyor.
Hı hı.
Oysa dil edebiyat sorusu böyle olur zaten.
Tabii.
Başka türlü olmaz. Onu çünkü sizin Türkçeyi anlayıp doğru ve hızlı anlayıp anlamadığınızı ölçmemiz lazım. Dolayısıyla okuma alışkanlığı sizin bir soruyu hangi test olursa olsun daha hızlı ve doğru anlamanızı sağlar. Şimdi ben hep öğrenci arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Yani sınavda başarılı olmak bir soruyu çözmek demek. Ama bir soruyu çözmek sadece onu okuduktan sonraki süreç değil. Asıl okuduğun anda hızlı ve doğru anlamak.
Hı hı.
Eğer bunu bir kere okuyup hemen anlıyorsanız bunu daha hızlı çözüyorsunuz. Melihcan birazdan söyleyecektir. Yani sınavda yetmiş dakika süre kazanmış ve hızlı okumaktan dolayı süre kazanmış.
Tabii. Yani algı ne kadar yükselirse o kadar çabuk oluyorsunuz.
Evet. Bir de tabii dedi yine Melihcan çok güzel söyledi. Genel kültürü besleyen bir şeydir. Yani siz Japonya'da bir e, aile yaşamını anlatan örneğin bir roman okuduğunuzda Japon kültürünü farkında olmadan öğrenirsiniz ve sınavda çıkan bir soru eğer Japonya ile ilgiliyse ya da genel anlamda sosyolojik bir soruysa o romandan okuduğunuz şey size hemen ipucu verir.
Tabii.
Yani okumak bize soru çözerken ipuçları sunar.
Çok evet.
Zaten biraz bilgisi olan biri ipuçlarını e, yakalar. Belleği güçlendirir mesela.
Okumak şimdi umut yolculuğunun adıdır denilir ya.
Evet.
İşte o zaman eğer umudunuz işte sınav başarısıysa bir soru çözdüğünüzde binlerce, yüz binlerce kişinin önüne geçebiliyorsunuz.
Tabii önüne geçiyor.
Sorunun niteliği, yeri, zorluğu, bunlar hepsi önem taşıyor tabii. Şimdi bütün bunlar bir tarafa, mesela okumak bu bir alışkanlık. Biz hep hocamla konuşurken ne kadar küçük yaşta başlarsa o kadar değerli ve kalıcı olur dedik. Sen ne zaman başladın?
Ben okumayı birinci sınıfta öğrendim.
<laughs> Evet, ama kitaplarla yakınlığın, içli dışlılığın.
Evet. Ee, kitaplarla gerçek yakınlaşmayı üçüncü sınıfımın yaz tatilinde yaşadığımı söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, bilgisayar oyun yüklemesini bilmiyordum o zamanlar. <laughs> Ee, ve bizde bir seri vardı. Çocuk kitaplarından oluşan bir seri vardı. Her biri yaklaşık yüz yüz yirmi sayfalık kitaplardı ve günde bir tanesini bitirirdim artık. Yani o yaz tatilinin sonuna geldiğimizde günde birer tane okumaya özen gösterirdim.
Buna sen mi karar verdin Melihcan, yoksa ailen de okuman konusunda seni teşvik etti mi ya da öğretmenlerin bir teşviki mi oldu? Nasıl bir anda üçüncü sınıfta ben kitap okumalıyım dedin? Değil mi? Bu önemli.
Tabii.
Aslında güzel bir soru. Ailem beni her zaman her şeye teşvik etti. Yani bu konuda haklarını yememek lazım. <laughs> Ee, ama o sene başka bir okula başlayacaktım ve bazı şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyordum diyebilirim bunu cevap olarak ve ilk başta her sabah ilk başta biraz zorlu olduğu sürece başlamam ee, ve her sabah bir kitap bitireyim diye kendimi zorluyordum en başlarında. Ama sonra bu iş zevk verici bir hal almaya başladı ve
Önce mecburiyet gibiydi, sonra zevkli olmaya başladı.
kendimi zorladım önce ve sonra alıştım. <laughs> Gerisi geldi.
Şimdi tabii bizim daha çok yakındığımız eğitim sistemi okumayı desteklemiyor, beslemiyor, öğretmenler okumaya yönlendirmiyor. Onun ötesinde aileler, mesela az önce konuştuk. Ee, öyle aileler var ki çocuklarını sınava doğru hem de işte özel dersler aldırırken filan elinde kitap gördüğünde evladım niye kitap okuyup da zamanını boşa harcıyorsun, test çözsene şurada diyen aileler de var. Ee, özellikle bunların içinde hangisi kitap okumaya ya da okuma alışkanlığına ket vuran, set çeken bir takım özellikler taşır sana göre?
Ee, bana göre liselerde edebiyat dersi var. Ee, edebiyat dersinin içeriği ise ben üç sene Atatürk Anadolu Lisesi'ndeydim. Buradan onlara da tekrardan bir teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu üç senelik ede, bu üç senelik edebiyat dersi içinde biz kitap okumaktan daha çok yani sanatçıların belki de kendisini bile kendisi hakkında bilmediği özellikleri hakkında konuşmakla geçirdik.
Hmm.
Bence bu çok yanlış bir tutumdu. Ee, on birinci sınıfta ise biraz birazcık daha kitapları okumaya başladık o dönemle ilgili ve o dönemin siyasi sosyal koşullarını anlamada bence en doğru yol, en doğru kaynak tarih kitaplarından ziyade bu edebi eserler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
on birinci sınıfta bu kitap okuma ödevleri e, Sanatçıların kişilik <laughs> özelliklerine ağırlık basmaya başlayınca e, kitap okuma oranı da sınıfta arttığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Ve bunun gibi çalışmaların edebiyat dersinde daha sık yer alması gerektiğini düşünüyorum. Kitap üzerine yapılan tartışmalar bence o dönem yapılan edebiyat sınavındaki sorulardan daha önemli olmalı.
Ne güzel.
Ee, biz mesela edebiyat sınavına <laughs> elimizde notlar böyle işte farklı farklı çok özet notlar bunlar.
Evet.
Ee, Fahrenheit dört yüz elli üçte mesela <laughs> evrende her şey e, yani bütün kitapları kısa kısa özetler halinde bütün hayatı kapsüllere çevirmişlerdi böyle. Bütün anlamı küçük küçük kelimelere sığdırıyorlardı artık ve hayat hiç kimsenin sorgulamadığı bir şey haline dönüşmüştü. Biz de edebiyat sınavına, yani edebiyat çok büyük, zengin bir dünya. Biz bu sınava da bu kapsüllerle hazırlanıyorduk ve bu bırakın edebiyatı sevmeyi, yani okuma, aynen okumadan bile nefret ettiriyordu.
Nefret bile ettirebilir, değil mi?
Ne, ne yapıyorduk mesela o edebiyat sınavından önce veya sonra gidiyorduk işte e, Guitar Hero <laughs> denen oyunlar oluyor ve e, onları bilgisayarda sınıfça oynamaya başlıyorduk. Yani kendi düşüncemize bile, kendi kültür dünyamıza bile sırtımızı dönüyorduk yani böyle bir ortamda.
Şimdi okumanın güzellikleri e, o kadar güzel anlatıyor ki Fahrenheit dört yüz elli üç e, okuyanlar, dört yüz elli bir okuyanlar bilirler.
elli bir.
Gerçekten olağanüstü kitaplardan biri. E, kitabın insanlık için nasıl göründüğünü, nasıl aslında hayati bir önem taşıdığını o kitabı okuyanlar çok iyi biliyorlar. Ama okumayanlar şimdi ne yapacaklar?
Tabii orada evet.
Herhalde merakla bu kitabın peşine düşecekler.
Evet, e, o biliyorsunuz Fahrenheit dört yüz elli bir bir kitabın yanma ısısıdır.
Evet.
E, o ısıda kitap yanar. O aslında İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler döneminde e, işte kitapları yakma, e, yakan bir itfaiye erinin e, hikayesidir. Çok güzel bir kitaptır.
Çok güzel, evet.
Gerçekten herkesin e, okuması gereken bir kitaptır. E, aslında Melihcan tabii çok güzel söylüyor gerçekten. Ben iki bin on beş L Y S ikincisi bir öğrencinin de geçen yılki işte kendisiyle yapılan söyleşide söylediği cümleleri almıştım. Aynı şeyi o, orada da okudum. Yani bu süreçte bol bol kitap okudum diyor.
Evet.
Yani buradan aslında anne ve babalara hani şunu söylememiz gerekir. E, kitap okumak çocuğun test çözmesi kadar belki de ondan daha fazla önemlidir ve değerlidir.
Değerli. Evet.
Lütfen bu konuda desteklesinler. Zaten öğrenciler bunun dengesini, değil mi Melihcan? Yani kuruyordur. Test çözme ve okuma dengesini kuruyordur. E, çünkü okumak gerçekten e, sınavda birinci derecede başarıda rol oynayan bir şeydir. Mesela bellek kavramından da bunu yakalayabiliriz. Bizim hafıza bellek dediğimiz şey okuduklarımızı biriktirdiğimiz, gördüğümüz, duyduklarımızı biriktirdiğimiz yerdir. Ama günlük hayatta e, konuştuğumuz, duyduğumuz, izlediğimiz şey sınırlı. Günlük hayatın sınırlılığı içinde. Yani günde yüz elli kelimeyle konuşuyoruz. Dolayısıyla onlar zaten Hafızada olan kelimeler, yeni bir şey eklemiyoruz.
Bir de şimdi aynen diyoruz ya zaten, daha da işi basitleştirdik. Cümle kurmamıza gerek yok.
Aynen diyoruz. Bir de sıkıntı yok diyoruz. Evet, son dönemlerde benim en e, hoşlanmadığım e, sözcükler bunlar.
Sıkıntı yok diyoruz.
Özellikle sıkıntı yok. E, felsefik düşünemeyen bir toplumun böyle her şeyi iki kelimeyle söylemeye çalışması gibi, bu ayrı bir şey. Ama gerçekten günlük hayatla sınırlı bir hafıza geliştirme, bellek geliştirme mümkün değil.
Evet.
Bunu okuyarak geliştirebiliriz.
Tabii.
Gerçekten tabii belgesel izleriz, televizyonda nitelikli programlar izleriz, sohbetler ederiz, tartışmalar yaparız kendi aralarımızda, aramızda işte bilim konusunda, sanat konusunda, felsefe konusunda, sosyal bilimler konusunda vesaire. Ama en çok okuyarak belleğimizi güçlendiririz.
Tabii.
Ve bakın, bir sınavda bir soruyu çözmek için okuduğumuz her sözcüğü biz saniyelerle beynimize soruyoruz. Eğer o sözcük beyinde varsa hemen hafızadan onu çekiyor.
Yani beynin işlem çekirdeği ölçüsünde anında yanıt alıyorsunuz.
Yoksa tabii, tabii, tabii. Yani o kelime önce beyne gidiyor, yerleşiyor, ondan sonra işleme giriyor. Ama o varsa o işlem yapılmıyor.
Evet.
Bu tabii saniyenin milyonda bir, ama bunları birleştirdiğinizde kesinlikle belleği güçlü insanlar, belleğinde daha fazla kelime sayısı olan insanlar daha çabuk ve doğru soru çözüyorlar. Türkiye'de yapılmış araştırma, daha doğrusu Almanya'da bunlar PISA testleri var biliyorsunuz.
Hı hı.
Uluslararası başarı testleri. Burada Almanya'da bir İlköğretimi bitiren öğrencinin ortalama kelime sayısının beş bin olduğunu görmüşler ve bu çok şok etmiş onları.
Evet.
Bu beş bini yedi bin beş yüze nasıl çıkarırız ilkokul düzeyinde diye bunun için projeler üretmişler. Türkiye'de yapılmış araştırma, üniversite mezunlarının ortalama kelime sayısı dört bin beş yüz.
Evet.
Yani dolayısıyla e, okumak zorundayız yani.
Çok acı bir tablo var karşımızda. O zaman şimdi L Y S var önümüzde değil mi Melihcan? Hazırlanmaya devam ediyor musun?
Ee, hazırlık sınavdan çıktıktan üç gün sonra zaten başladı. Yani,
Başladı. Ne zaman sınav?
e, sınav yanılmıyorsam on sekiz on dokuz Haziran ve yirmi beş Haziran civarında olması gerekiyor.
Tarihi? Evet, ona da şimdi bir hedefin var mutlaka. O hedefe doğru yol alıyorsun. Ne istiyorsun? Ne okumak istiyorsun?
Elektrik elektronik okumak istiyorum. Bilkent veya ODTÜ'de yakın arkadaş çevremle hangi üniversitede tekrar bir arada bulunabilirsem.
Keyifli okumak istiyorsun arkadaşlarınla beraber, ekibinle. Peki meslek hayatı olarak neyle uğraşmak istiyorsun?
Hı hı. Aslında akademisyenliğe ilgi duyuyorum diyebilirim.
Hı hı.
Ee,
Umarız olur. Umarız olur.
Yani ben e, aslında Melihcan'a sormak istiyorum.
Gerçekten çok başarılı olursun.
Gerçekten bu okuma e, alışkanlığının sınavdaki başarısında e, somut olarak mesela nasıl bunu hissetti, nasıl gördü, bunu e, ne diyebilirsin? Yani gerçekten okuma alışkanlığı sınavda nasıl işe yarıyor?
Beni Y G S birincisi yaptı.
Evet, evet.
Öncelikle sizin dediğiniz gibi okuma ve anlama hızı çok fazla yükseliyor. Ben bu seneki soruları çözerken, Türkçe sorularına başlarken kesin uzun paragraf çıkacak diye kendime öyle bir odaklamıştım ki. Hızlı hızlı soruları çözüyordum, işaretliyordum ve hiç öyle geçen seneki gibi uzun paragraf sorularıyla karşılaşmadım ve sınavı bitirdiğimde, yani tüm, tüm tam anlamıyla sınavı bitirdiğimde yetmiş dakika kadar bir vaktim arttı. Bu yetmiş dakikada ne yapacağım diye düşünmedim tabii. Öyle bir <laughs> lüksümüz yok.
Lüksünüz yok.
Ee, sınavı birkaç ayırdığım soruya odaklandım ve geri kalan zamanda da tüm sınavı neredeyse baştan sona kontrol etme imkanına sahip oldum.
Değiştirdiğin sorular oldu mu hiç ikinci, üçüncü gözden geçirmelerde, yani yanıtlarda değiştirdiklerin oldu mu?
Matematikte bir işlem hatası yakaladım öyle. Ee, onu düzelttim direkt.
Bir soruyu yakaladın dolayısıyla.
Ee,
Ve yüzde yüzde yüze böyle ulaşabildin. Aslında şöyle, yetmiş dakika çok uzun, bir saat on dakika.
Tabii, tabii.
Pek çok öğrencinin zaman yetmedi de onun için başarılı olamadım dediği bir sınav bu. O kadar güzel bir örnek ki yetmiş dakika ne demek yani?
Hı hı.
<laughs> Yine ikinci bir sınava girersin.
Bunun ortalaması da e, Hafize Hanım, bunun ortalaması da otuz beş, yüzde otuz beştir. Yani okuma alışkanlığı olan bir öğrencinin bir sınavda zaman kazancı yüzde otuz otuz beştir ortalama.
Evet. Çok. Evet.
Tabii Melihcan bunun tam iki katını yakalamış. Ama normal bir öğrenci eğer okuma alışkanlığına sahipse okuma alışkanlığına sahip olmayan bir öğrenciye göre soruyu yüzde otuz beş daha hızlı anlar.
Anlar tabii.
Evet.
Bugün bir de artımız var. Konuğumuz sevgili Melihcan kitap önerisiyle gelmiş oldu böylece farkına varmadan. Ray Bradbury'nin Fahrenheit dört yüz elli bir e, güzel bir kitap örneği, okuma önerisi değil mi? Okuyanlar çok sevinecekler.
Evet, evet, evet.
Evet Melihcan.
Ben hatta birkaç kitap daha okumalarını tavsiye ederim. Özellikle fen testini çözmelerinde faydası dokunur dersem herhalde kapış kapış gider yani.
Harika.
<laughs> Ee, şöyle, e, TÜBİTAK yayınlarında iki tane, hatta üç tane kitap bile tavsiye edebilirim.
Nedir?
Biri yanılmıyorsam TÜBİTAK yayınlarından çıkmıyor ama birincisi Dünyayı Değiştiren Beş Denklem adlı bir kitap.
Evet.
Ee, liselerde anlatılan fizik dersinde, fizik dersinde anlatılan e, temel kanunların nasıl çıktıklarını, bunu ortaya çıkaran insanların yaşamlarını kısa notlarla bize anlatıyor. Ve hikayeleriyle anlatıyor ve <laughs> entropi gibi bir kavramın mesela nasıl bir felsefeyle yorumlandığını da e,
Hikayeleriyle yani. Evet.
Öğreniyorsunuz.
Aslında termodinamiğin çok önemli bir kavramı entropi ve felsefe ve edebiyat dünyası, sosyoloji dünyası
öğrenmemize yardımcı oluyor. Sosyolojiyle.
Evet, evet, evet.
bundan çok yararlanmış gerçekten. Öteki kitaplar hangisi?
Ee, öteki kitaplardan biri Bahri Karaçay'ın e, Hayatımızın Sırrı D N A adlı kitabı. Ben bu kitabı daha liseye başlamadan okumuştum heves edip sekizinci sınıftan dokuzuncu sınıfa geçerken ve biyolojiye merak salmamı sağladı diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, translasyon mekanizmasını falan o sekizinci sınıftan dokuza geçerken okumuştum ve lise boyunca biyoloji hakkında genel bir fikir sahibi olmamızı sağlıyor. Ve konuları anlarken neredeyim, neyi öğreniyorum şu an gibi, yani ders sırasında bu netliği kazanmamızı sağlıyor diyebilirim.
Çok güzel. Çok güzel. Başka var mı?
Bir tane daha var. Ee, direkt Leopold, Leopold Infeld, Polonyalı bir fizikçi ve Albert Einstein'ın yazdığı bir kitap var, Fiziğin Evrimi diye.
Evet. Hı hı.
Bu kitabı da mutlaka okumalarını tavsiye ederim. Fizikteki paradigma değişimlerini ve e, fiziğin nasıl evrildiğini görmenizi çok güzel bir biçimde sağlıyor. Zaten fiziği merak eden biri matematiği de merak etmek zorunda kalıyor. Bakıyorsunuz en büyük fizikçiler matematikte en büyük devrimleri yapmışlardır. Newton. Ee, mesela,
Gibi, evet, haklısın.
Newton'la ilgili çok ilginç bir hikaye vardır.
Bunlar ne güzel.
Bilmiyorum zamanımız var mı?
Ee, bir dakikada anlatırsak.
Evet, e, Newton'un evinde bir köpek kulübesi var. E, köpek kulübesinin de bir e, kapısı var. Fakat bu yuvarlak.
Hı hı.
Şimdi Newton'a bir problem çözdürmeye geliyor iki kişi. Fakat bakıyorlar orada bir kulübe, köpek kulübesi ama hani böyle küçücük bir insan yumruğunun girebileceği kadar. Sonra çok merak ediyorlar ve köpek orada yaşıyor. Newton'a soruyorlar bu nasıl? Ben onu diyor matematiksel olarak hesapladım. Bir köpek o delikten geçebiliyor <laughs> diye. E, Newton gerçekten çok büyük ama ben Melihcan gibi arkadaşlarımı bazen çok seviyorum ama sosyal bilimlere hiç gelmiyorlar.
<laughs> Çok güzel.
Hep böyle <laughs> zeki arkadaşlarımız fen bilimlerine, mühendisliklere gidiyorlar.
Fen bilimlerine kaçıyor. <laughs>
Çok acıyorum. Ama başarılar diliyorum Melihcan'ı. Kutluyorum ben.
Melihcan'ı tanımış olmak çok büyük bir aslında şans bizim için. Gerçekte e, biz özellikle Melihcan gibi arkadaşlarımızın, gençlerimizin çok olmasını arzu ediyoruz. E, şimdi ekibi olduğuna göre Melihcan'ın demek ki var. Bizim görmediklerimiz de var Melihcan gibi. E, çok başarılı olmanı ama her şeyden öte her ne yapıyorsan Melihcan hep çok mutlu olarak yapmanı dileriz. Çünkü hayatta herkes mutluluğun peşindeyse, bütün işler, amaçlar mutluluk içinse öncelik mutlu olmak içindir. Onun için sana başarılar dileyelim L Y S'de de ve önümüzdeki yaşamın boyunca da uzun, sağlıklı, başarılı bir ömür. Çok teşekkürler.
ben teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün sadece gerçekten öyle, sadece kitaplar değil, bilim vardı, fen vardı, hayatın her boyutu vardı felsefesiyle de beraber.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok mutlu olduk. Tekrar görüşmek üzere. Sevgili dinleyiciler, Profesör Doktor Bülent Yılmaz'la birlikte genç arkadaşımız Hasan Sabri Melihcan Erol Y G S birincisi olarak bugün Hayatın Sesi'nin konuğuydu.